Arkadaşlar merhaba. Ben Ebru Bunsuz. Size güzel bir salıncak modelini paylaşacağım. Bu sene bu salıncaklar, hatta makrome olan işler her yerde çok moda. Ama salıncakları çok çok beş yüz altı yüz gibi bir rakama satıyorlar. Ki bu konuda çok haklılar. Çünkü bayağı yorucu oldu. Ben bu modeli resimden çıkardım. Ama çok güzel oldu. Hatta bunu benden biri istedi. Yapar mısın dedi. Ben de tabii ki yaparım dedim. Daha önce makrome çanta, makrome süs yaptım ama salıncak yapmamıştım. Ne zamandır da istiyordum aslında. Benim için de ön ayak oldu. Ama çok güzel oldu. Hatta kızım şimdi çevremde geziyor salıncağıma yaklaşma diye. Salıncağıma yaklaşma, o benim diye çevremde geziyor. Binmek istiyor. Bu salıncağın ipleri makrome ip olduğu için beş milim ip kullandım. Şöyle yakından da göstereyim size, iki büklüm. E, demiri de yaklaşık yüz elli kilo kadar taşıyor. Üstte kırk santim geniş çapında bir ip e, demir kullandım. Alttaki demir yetmiş altı santim çapında. Bunun ortasına aslında daha güzel, daha şık, yuvarlak, aynı ölçüsünde yüz elli kilo kadar taşıyor. Üstte kırk santim geniş çapında bir ip demir kullandım. Alttaki demir yetmiş altı santim çapında. Bunun ortasına aslında daha güzel, daha şık, yuvarlak, aynı ölçüsünde bir minder de olabilir. O sizin arzunuza kalmış. Altları ben yine bu modele uysun diye böyle yaptım. Ee, yaklaşık benim salıncağım bir buçuk metre. Ama siz bunu benim daha önce kızımın salıncağı için şöyle bir demir yaptırmıştım. Kızımın e, kumaştan bir salıncağı vardı. Aslında bu demir de yapım aşamasında çok iyi oldu. Kızım salıncağını hiç bırakmak istemiyor. Hatta üç yaşında benim kızım bunda yatmak bile <laughs> istiyor. Video çekmeme de gördüğünüz gibi izin vermiyor. Değil mi Bensu?
Evet.
Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba.
Bu değişik bir model. Ee, bayağı zorlandım dediğim gibi yaparken. Buna yaklaşık dört kilo. Aslında balkonda, salonda, e, oturma odanızda ya da nerede kullanmak isterseniz. Hatta ben birkaç e, resimde yatak odasında bile gördüm. Balkonda kitap okurken, kahve içerken de çok şık olur. Çok rahat as- aslında. Zevkli bir şekilde sallanabiliyorum. Dediğim gibi yüz elli kilo kadar taşınabiliyor. Tabii sizin duvarınızın sağlamlığına ve astığınız aparatın sağlamlığına göre bu değişir. Dediğim gibi kanalıma abone olur ve zile tıklarsanız birçok videoyu, birçok modeli de paylaşacağım sizinle yavaş yavaş. İpim böyle beş milim. Ben kiloyla alıyorum genelde iplerimi. beş milim, iki büküm. Ee, bunu dört milimden yapanlar da varmış ama ben videoları izledim. Ee, çok zayıf duruyor salıncaklar. Nasıl diyeyim, böyle tok durmuyor. Çok beğenmediğim için ben beş milimden yapmak istedim. Ee, dört milimden yapmak isterseniz bu metrajı uzayacağı için kilosu da azalacaktır büyük ihtimal. Çünkü dört milim daha ince. İsterseniz hani daha böyle tok dursun istemiyorsanız dört milimden de yapabilirsiniz. O size kalmış. Ama ben beş milimden yaptığımda bu şekilde oldu ve ben çok beğendim. Daha tok duruyor. Tabi evde böyle bir tane yaramaz kızınız varsa demirlerinizi alıyor ve bunlarla oynuyor. Demirim dediğim gibi üstteki de bu salıncağa yaklaşık dört buçuk kilo ip kullandım ben. beş milim, milim iki büklüm. Şöyle göstereyim. iki büklüm beş milim kullandım. Çok şık oldu. Ben aslında salonumda mı kullansam, oturma odamda mı kullansam, aslında bu benim değil. Bunu bir müşteriye yaptım ama kendime de aynısından yapacağım. Bunu yaparken de size videosunu çekeceğim. Gayet geniş, şık ve hoş oldu. Gördüğünüz gibi. E, resimlerde ben bu üstünü böyle file file yapmışlardı. Ben onu beğenmedim. E, daha güzel, daha şık durduğuna inandığım için üstünde bu şekilde yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bu ve bunun gibi birkaç model daha çalışacağım. Şimdi bir tane kendime, bir iki müşterime daha bu ve bunun gibi birçok salıncak, runner, makrome işler, makro, e, yapacağım. Bir organizasyon çalışması yapacağım bu makrome ile ilgili. Onu da sizlerle paylaşacağım mutlaka. Beni takip eder ve kanalıma abone olursanız zile tıklayarak bunların hepsinden haberdar olabilirsiniz.
Demirlerimiz böyle bir, bu üstte taktığım kırk santim çapında, e, daha ince bir demir. E, bunu kırk değil de, e, aslında, e, bence kırk şık durdu. Şöyle göstereyim. Güzel durdu. Tam orantılı durdu. Ne küçük ne büyük duruyor. E, ama isterseniz siz daha küçük de yapabilirsiniz. E, bu da, e, daha kalın gördüğünüz gibi ve biraz daha ağır bir demir. O yüzden sağlamlığı açısından. E, bu da yetmiş altı, yaklaşık yetmiş altı santim çapında. Tam yetmiş altı santim çapında. Bu da kırk santim çapında demirlerimiz. Bu malzeme tedariği için bana Instagram adresimden, Instagram adresimi de videoya ekleyeceğim. Instagram adresimden mesaj yazabilirsiniz. Buradan sorabilirsiniz malzeme temini için. Yardım ol-, yardımcı olurum size. Dediğim gibi salıncakla ilgili tüm sorularınızla ilgili de Instagram adresimden bana dönüş yapabilirsiniz. Orada beğendiğiniz çanta modellerim, terlik modellerim vesaire modellerimden de örneğini, mod yapılışını isterseniz onları da paylaşırım. Dediğim gibi. Ne kadar e, çok abone ve takip olursa o kadar çok video paylaşacağım. E, dediğim gibi size son kez şöyle baştan göstereyim. E, yapımını şu an göstermek amaçlı çektim bu videoyu. Malzemeleri göstermek amacıyla çektim. Ne kadar malzeme gittiğini göstermek amacıyla çektim. E, şu an ipim bitti. Gördüğünüz üzere ipim iki kilo, bir buçuk kilo kadar kaldı. E, şimdi ben e, yeni video çekeceğim. Tam detaylı anlatımı ile ilgili. Onları da sizinle paylaşacağım. Şöyle arkadan da bir çekmek istiyorum salıncağı. Gördüğünüz üzere çok şık, çok güzel oldu. Videoda ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten ben çok beğendim. İster çocuklarınızı, ister bebeklerinizi sallayabilirsiniz. Ee, bebeklerinizi sallayın. İster çocuklarınızı, ister siz balkonda ya da oturma odasında çok şık olabiliyor. Bizden bugünlük bu kadar. Dediğim gibi kanalıma abone olup zile tıklarsanız sorun çok sevinirim. Çünkü bunlar videolarımı çoğaltacak. Ee, Instagram adresimden de bana, beni takip edip sorularınızı yönlendirirseniz ya da sayfamda beğendiğiniz bir ürünü videosunu isterseniz talebe göre onları da paylaşacağım sırayla yeniden yaparak. Bizden bugünlük bu kadar. Herkese iyi akşamlar.